Yüksek doz kafein alımı kemiklerden kalsiyum çekimine sebebiyet vereceği için çocuklarda kemik gelişmesinin bozukluklarına, kemiğin yeterli kalsiyumu depolayamamasına neden olur. Yetişkinlerde kemiklerden kalsiyum çekimini artıracağı için de osteoporoz yani kemik erimesi dediğimiz durumlara söz konu, durumlara sebebiyet verebilir. Bunun dışında yüksek kafein alımının en büyük zararı kalp damar üstünedir. Çünkü kafeinin damar büzücü bir etkisi vardır. Bu damar büzücü etkisinden dolayı aslında uykumuzu açar, bizi canlandırır. Ama biz bunu yine vücudumuza gereğinden fazla alırsak bu sefer sürekli büzüşen damarlarımız arkasından açılıp kapanıp hem kalbe giden kan miktarında düzensizlik yaratacaktır, hem de damar esnekliğimizin kaybolmasına yol açacaktır. O yüzden kafeinin belli bir yere kadar tüketilmesi evet ama üç yüz miligramın üstünde olmamasına özen gösterin. Ortalama bir bardak yeni demlenmiş çayın içinde otuz miligram kafein vardır. Bir Türk kahvesinin içinde kırk miligram kafein vardır. Hazır instant kafelerde neredeyse seksen miligram civarında ka-, kafein bulunur. O yüzden günlük güvenilir sınırları aşmadığınız süreç içinde kafein tabii ki size zarar, zarar vermez. Ancak lütfen bu güvenilir sınırların içinde kalmaya özen gösterin.